Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün beni soracak olursanız Hümeyra ile arkadaşlar, Hümeyra bu Poyraz pecelerimizi silmemiş. Bayram hazırlığı yapıyor. Önce yatak odalarımızı temizleyelim. Yataklarımızın altını falan süpüreceğim. Camlarımızı, kapılarımızı sileceğim. Bugün bu iki bölgeyi yapacağız arkadaşlar. Yarın da inşallah Allah nasip ederse oturma odamızı, dış kapımızı, işte kapılarımızı, en sonunda mutfağın camıyla mutfağımızı silip çıkacağız arkadaşlar. Katı evine de hiç girmedim vallahi. Girdim diye sorsanız yalan ol söylerim. İnşallah oraya da bakacağım. Banyoyla katı evine de zaten üstündeki bir yerleştirme yapacağım. Bir de süpüreceğim. Tamam, zaten hiçbir malzemeyi elimi demeyelim. Eskiden hep çıkartırdım arkadaşlar oradaki malzemeleri.
Allah'ım onu.
Hümeyra bana nasıl kızardı, nasıl kızardı, sen hep çıkartıyorsun diye. Allah arkadaşlar, Hümeyra diyor ki anneciğim bir kademe daha çık diyor ama bir kademe daha çıkamam, ben korkarım diyorum. Senin tutman lazım diyor.
Vallahi çık kız, bir şey olmaz. Hani çık, bir şey olmaz.
E? Dur kız, çıkarım. Önce kendimi bir alıştırayım. <coughs> İşte öyle arkadaşlar, bayrama da 4 gün kalmış zaten. Ben de daha var sanıyorum bayramda gelmiş de. İşte belli değil yani, bayramdı, seyrandı.
Esas.
Köyde hiç insan yok vallahi. Daha arkadaşlar soracak olursanız ne ablama gidebildim, ne yeğenime gidebildim. Hiçbir yere gitmedim. Hep gelendi, gidendi. Onlarla uğraşıyor. Yemekti, bulaşıktı derken. Şimdi de bugün iki günümüzü ayıralım, temizle de yarın bitirelim. Ne olur ne olmaz hani diller ya, kendini tek birini al. Temiz ol. Temizlik imanın yarısıdır Hümeyra'cığım. Bu arada Hümeyra soruyor, anne dip bucak mı gireceğin yine, ben temizledim ya diyor.
Evet.
Ben de yok diyorum anne.
Arkadaşlar annem inceledim pek inceler.
Ama öyle Hümeyra.
Şey hani temizlik hastası var ya, elinde mendille gezen. Hani o kadınlar gibi olur herhalde, bir hafta neydim temizlik yaparız.
Yok yok, bir hafta yapmayacak bu sefer. Artık ben de yoruldum. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ama yine de evin temiz olduğumuzda şöyle geriye döndün baktın mı Meyra, yüzüne gülmesi lazım. Şuradan biri geldi miydi ne diyeceksin?
Heyecan haklısın.
Diyecek bir şey bulamam yani. En iyisi bugün Kemal da Türkan yengemine. Türkan yengem götürdü onu da, yaprak falan alacaklarmış. Oraya götürmek için. Gayrı biz de perşembe günü bir bakarız. Daha herhalde çıkmadı yapraklar ne Meyra?
Vallahi biz babamla gittiğimizde vardı.
Geçen perşembe gittiğimizde yoktu.
Ta ondan sonrasında babamla gittik vardı.
Bulaş'ta var mıydı?
He.
Niye ben görmedim ya?
Seninle gitmedik kendi.
Gittik ya beraber.
Bir kere gittik, o zaman yoktu işte.
Tamam. Ha geçen ertesi gün gitmedik ne bir dahaki perşembe.
Babamla gittiğimizde vardı. He.
<laughs>
Evet arkadaşlar, annem bu peciye geçti bu sefer de.
Yalnız Poyraz pecamızı sildim arkadaşlar.
Gıcır etti anam o peceyi.
Meyra ne diyor arkadaşlar? Ben diyor orayı sildiydim diyor. Niye siliyorsun diyor.
He sildiydim ama.
Ama yine toz oldu kızım. Hep gelen giden girip çıktıkça toz olur. Evi süpürüyorum bir toz. Sağ ol, Allah razı olsun sildin de. Yine de.
Evin pecelerinden mi silecek?
Tabii canım. Orayı da sana ait orada.
Ben silmem ki gayrı orayı. Üçüncü silişim olacak herhalde.
Niye öyle? Esasında bir de ben silersem ondan mı üç olacak?
Üçüncüsü. Valla. He.
Olsun ya, siler ki. Nasıl olsa perdesini yeni taktı, yıkanmış. Tertemiz perdesi.
2 günde hallolur ya.
Aman Allah'ım iş kaygısı versin değil mi arkadaşlar?
Aynen öyle.
Can sağlığı versin. Sağlık versin her şeyden önce. Her şey olur. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi Hümeyran da kapımıza geçer.
Anne o tahta kapıyı ben silerim de bunu sen sil.
<laughs> Tamam oldu. Onu sen sil, bunu da ben sil.
Ne yapayım bu pek dertli ya.
Şey ya, adamın kolunu ağrıtıyor o.
Şuralar arkadaşlar.
Demirleri batıyor.
Demirlerinden girmiyor. Kuşumuzu yeni yerine aldık arkadaşlar.
Nasıl ötüyor, nasıl yem döküyor, vallahi hiç süpürmemişsin gibi oluyor.
Anne burgazda hiç öyle dökmüyordu.
Şeysi vardı o zaman, onu getirmemiş herhalde Gamber. Bezi vardı ya, yuvasının.
Ha. Amanı unuttum.
Olsun, döksün. Giderken haruşa verip gidecek arkadaşlar. Kuşu. İnşallah. Bir zarar ziyan olmazsa.
Aynen öyle.
Sizler de temizlik yapıyorsunuzdur mutlaka arkadaşlar. Malum bayram temizliği.
Anne şey aklıma geliyor.
Anne. Ne annem?
Yine bayram temizliği yapardık da o kapıya şey koyardım da çıkardım ya oraya.
Ne?
Ta o üstünü silmeye.
Onu babana söktüreceğim Ümüş.
Şunu. Şuraya.
Ha. <laughs> Gitmez ya boynumuz.
He.
Boynumuz diyor mu? Boyumuz. Şu orayı da baban gelsin de orayı söktürün. İyice silin. Arabamın merdivenini götürmeden. Yarın söktürürüm onu. Aslında ilken biter iş de Hümeyra'yı kaldıramıyorum arkadaşlar. Şimdi bir ara beni bırakın da bir uyuyayım diyor. Biz de kalkıyor Kemal'la.
Babamla ikisi kalkıyorlar aynı şey gibi. Sanki zorla bunlar saat 8'de kaldırıyorlarmış gibi.
Ne 8'i, ben ilkenden uyanıyorum vallahi. Babanın da Hava ablan aramış. Babam diyordu. Kahvaltıya çağırıyor sizi dedi.
Ondan sonra ben, o da demiş Hümeyra daha 1'e kadar yatar demiş. Halbuki Hümeyra'yı 1'e kadar yatırır mı ya?
Yine 12'ye kadar yattım arkadaşlar.
He. Onda babana ben diyorum aman yatsın bırak da diyor. Dinlensin.
He geliyor. Bundan sonra cimcikliyor, şey diyor, kalk dedi. Yok dedim kalkmam. Siz kahvaltınızı yapın dedim, ben kalkmam dedim.
He, hava Yazık kendisi de yapamadı kahvaltıyı arkadaşlar. Türkan yengem geldi götürdü. Türkan Sultan. Hadi gel dedi. Biz çocuklarla yaptık tabi.
Amcam nasıl gözlük takmışmış ki?
Babam gülüyordu ya.
He.
İşte öyle canlarım. Hayat hani diller ya, bura yalancı evciğimiz diye, gerçekten de öyle yalancı evcik. Yalancı ev yani. Hasibe teyzeniz gerçek evine gitti. Ne varmış ne yokmuş kadın. Şimdi nasıl telaş edeceğiydi dursaydı. Bayramını düşünürdü, kurbanını düşünürdü.
Babaannem olsaydı babaanneme diyordum. Babaanne bana 100 lira vereceğim bu bayram diyordum.
He.
O da yo diyordu 50 lira vereceğim. Herkese nasıl 50 lira veriyorum sana da 50 lira vereceğim diyordu. Hiç şey yapmazdı.
He ne bir he diyemedi demediydi ne Hümüş.
<laughs> He.
Meyra takılırdı biliyor musun arkadaşlar?
Babaanne ben özelim diyordum bir ona.
He kurban oldum sen özelsin de diyordu. Yine de ben şimdi durun diyordu. Kurallarında. Gördün mü Meyra'cığım?
Ne yani ince o peceyi sildin mi oldu sen yani?
Tabii sildim ya. Şimdi bir de kurulayacağım, geçeceğim. Acı oldu muydu camı daha iyi işitiyor, parlatıyor.
Ayrıca bitmiş sandıydım ya ben. Bunda varmış.
Baban aldırdın ya dün.
He.
Senin haberin yoktu, aldırdım. Oldu o zaman arkadaşlar biz burayı temizleyelim. Ondan sonra bu yatak odamıza geçelim. Ondan sonra Allah kerimdir yarın öbür bölgeye de.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben diyeceğim demiş, kalp kalbe karşıymış. Evet canlarım. Bari şeyi unuttum. Görüyorum Zeynep yengemgin yastığını vereceğim.
Ha.
Hastanedeyken anneme getirmişlermiş ya. Ben de gelirken kafasına koysun yumuşacık Gerçi babam bir gelecek ya.
Hasbablamına ver de onun ikisini artık. He.
O zaman bir. Evet arkadaşlar. Meyra düzmüş ama annemden gelen yorganları ben bir yinikten düzeceğim.
Neye var? Düzgünce şey.
Düzeceğim kız. Tekrar düz.
Ama düzgün.
Olsun.
Babaannem saydırdıydı bana. Hümüşüğüm ne kadar diye.
Ne mi? Ya.
He.
Zaten arkadaşlar bu yorganları annem bizden ayrıldığında Elmas kızın oraya gittiğinde götürdü. Zaten kendisi götürdü. Gerisini geri getirdi. Niye getirdi diye sorarsanız çünkü damadı garsamba diyerekten ben bunlara ateş vereceğim demiş. Annem de zaten bir tane çöpüne kıyamazdı. Vallahi bak tek bir çöpüne. Hiç kıyamazdı rahmetlik. Şu poşetleri bile yazık kıya köşeye sokardı. Çöp koyuyorum diye. Hiçbir şeysine kıyamazdı. Onu da Kemal'a da koydurtturmuş.
Çocukların yine örtünür oğlum diye. Yine de Allah razı olsun. Şunu en üste çıkartalım Meyra. Bu şey ya, ince ya.
Vallahi
Kemal'la çilte kız bu da nasıl ağır ya. Eskiden çilte sırırlardı ya.
babam katladı katladı bana verdi. Ben de düzdüydüm.
İyi düzmüşsün vallahi. Şöyle bir şey yapalım.
Önceden yeri döşeklerimizi oraya dizerdik ya arkadaşlar. Onun adı yorganlarımızı nedim oraya koyardık.
Aslında şöyle arkasına da bir bez parçası olsa da öyle sarsak tozlanmaz da. Bir daha bir şey olsa da öyle arkasından doğru yorganlar. Benim kendi yorganlarım da dolu arkadaşlar. Yukarıda benim yorganlarım da. Oraya çıkarttıydım ben. Burada tozlanır diye. Gerçi Kemal orayı da darmadağın etmiş. Yorganlarını hep açmış Hacer yorganlarının üstünü.
Evet.
Şöyle koyun da. Şöyle aslında iki taraflı oluyordu arkadaşlar da. Nerede ki bizim vardı aslında o bezden de. Acaba yukarıda mı ki? Neyse olsun bakalım. Aslında ikimiz düşsek iyi olurdu. Yorganlar <laughs> ağır geldi elime.
Ne yani benim istiyorsun şimdi?
Vay anam vay. Gariban vay. Ne demiş?
Ne yani hinci benim istiyorsun?
Vallahi sen istiyor. Sen de can kurtarıcısın ya. Şöyle arkaya fazla şey etmesin, dağılmaz. Kullanmadıklarımızı koyalım. Zaten hep şeylerimiz var.
Ya işte öyle.
Hiç kıyamazdı hiç.
Arkadaşlar burayı temizledik. Camımızı annem sildi. Perdemizi taktık. Bu perdeyi de buraya taktık. Değil mi anne?
Yani
Bu perdeyi de oraya taktık diyorum.
öbür misafir odasına da taktık tekini. Tekini de buraya taktık ya. Yine de iyi oluyor. Yatağımız hem görüküyor. Böyle misafir geldiği zaman hiç olmazsa tertemiz olur. Nasıl yamalık ne vurmuş bari Meyra.
He.
Kaç tane? 1, 2.
Diyorum ya şeyler, adı. O dışarıda oturduğumuz minderler var ya.
He.
Onları babam dedi ki onları da dedi, balkona sererek koyarak dedi otururuk dedi. Kemal dedi ben dedi kıyamam onlara dedi.
Diyorum ya hiçbir şeye kıyamazdı.
Dışarıya oturmalık mı dedi.
Hiçbir şeysine kıyamazdı vallahi. Biz de O yüzden okuyamadığı için.
Evet misafirine dedim gelirse düzen yer etti. Anne etti bir sürü koltuk vardı.
He.
Şey, onlara mı oturacaklar? Olsun olsun.
Halbuki o da dışarıda şey derdi kız onları. Dışarıda otururdu balkonda.
He, olsun olsun dedi. Ben de dışarı koyduramam onları.
İşte hep şey leke şey kullanmadığında kir şey olsun.
Ama nasıl güzel renkleri var.
İnsanın yine de hani evden bir kedisi bile gitse gözü kalıyor ya. O hesap insanın hiçbir şeysini bırakmak istemiyor.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar dülledim. Katladım yani. Şimdi üstünü örtüyorum. Bir de tek bir sözüm var arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Her nefis ölüm tadacak diye bir kadın var. Her zaman yazıyor. O kendini iyi biliyor. O da bizlerden birisi. İşte öyle demiş, kadının parasına ondan sonra malına gömüldünüz demiş. Allah'a çok şükürler olsun, annemin bir aylığı vardı. Başka da ne parası vardı ne pulu vardı. Bir de şu yorganlar var. Bu yorganlar da zaten benden giderken götürdüydü ayrıldığımızda annem. Kadın geri gitti götürdü. Tek bu yorganlardı. Onu da eniştem ben yakacağım demiş. Annem zaten bir çöpüne bile kıyamazdı. Onun için Kemal'a arabasına koydurtmuş getirmiş rahmetlik salmış. Kıyamazdı annem. Çoluğun çocuğun örtünsün diye. Benim Allah'a çok şükürler olsun Halime ablamdan. Ondan sonra herkesten Allah razı olsun. Benim yorganımı da verdiler, yataşımı da verdiler. Ondan sonra acaba çarşaflarıma, her şeyime varana kadar getirdi. Emine Bodur ablam dersen yorgan çarşafına kadar getirdi. Ondan sonra acaba nasıl diyeyim? Bazalarımıza gelene kadar herkes verdi. Herkesten Allah razı olsun. Biz ki annemin hiçbir malına gömülmedik Allah'tan. Yani yoktu kadının malı melalı. Sadece bir yorganlar vardı. Onu da ayrıldığımızda götürdü. Anamın bir de şu kıyafetleri var. İnşallah bunları da derleyeceğim, toplayacağım arkadaşlar bugün. Kemal verecek gelecek. Dağıtacak yani. Bir de Kemal'ın kafasını ağrıtmayın. Bazayı yok, bazayı yakmıyorsunuz. Yok kadının parasına gömdünüz. Yok kadının işte mallarına gömüldünüz diye. Durmadan da aynı kelimeyi bellemeyin. Adamı üzmeyin. Zaten adam sıdalı, stresli, uyku uyuyamıyor geceleri. Dolanıyor. Yemeden içmeden kesildi. Yani elinize ne geçiyor üzdüğünüzde? İlla ki herkesin annesinin babasının gideceği yer ora. Yani bizim de malımız melalımız yok. Çok şükür Allah'ıma iyi ki de yokmuş yani.
Evet arkadaşlar, babaannemin eşyaları.
Evet canlarım. Anamın eşyalar, şunlar, donları. Şu geceliğiydi. Donlarım da donlarım. Kemal'a dirmiş ya. İlle Kemal'di. Şunlar da penyeler arkadaşlar. Şimdi koyacağım. İnşallah.
Kemal dağıtsın. Daha acer vallahi hiç giymedi. Annem bunlar ne hiç giymedi. Ben daha hiç görmedim sırtına soktuğunu şununla. Bir kere mi ne gördüydüm tek bir.
Şeyde hastanedeyik.
Tek bir gördüm vallahi.
Ondan sonra babaannem diyor ki ille diyor o kazayı Kemal'im aldığı kazağı getir giyeceğim diyor. Babaanne diyorum o diyorum
He şu şey mi hani kız? Onlar yok ama hümüş. Var mı ki?
düğmeli var var.
Vallahi.
Babaanne diyorum o diyorum şili diyorum kirli diyorum başkasını giy diyorum. Onu babam götürmüş dedim gayrı.
Mahsus'tan mı dedi?
Mahsus'tan he.
Ya o düğmeliydi ya Hümeyra.
Getir getir diyor bakacağım kazaklarıma diyor. Poşetini götürdüm. Ondan sonra baktı.
Ya vay.
Ondan sonra arabada giderken dedim baba ne ettim onu babam götürmeliydi.
Şuna ağırmış değil mi arkadaşlar?
Burada he tam oradan buradan belli olmuyordu.
Bunu çekmeyelim. Bu ağırmış bu. Ağırmış. Baksana çok ağır bu.
He he gördüm ben.
Bu ne? Annem bir giydiğini pek giyerdi rahmetlik.
Tam boynun.
Bu ağırmış.
Ondan sonra Cem'e bana bir sıçtıydı babaannem. Öyle.
Şunu daha hiç giymedi vallahi. Tek bir mine giymiş. Onu da bayramda giymişmiş. Kemal'ın resmi var. Bir de şey de giydirdiydik bunu Burgaz'da. Banyo yaptırdık da. Şunu da Türkan yengem aldı diye bunu anneme verim, annem giysin. Şu kazaklarından bari.
Onu nasıl severdi babaannem.
Evet.
Ama boynum kaşınıyor diye çıkartırdı geri.
Şey, öyledirdi. Dar geliyor diye bir.
He.
Hasbimi almışmış ki bunu acaba? Almış da şey diyor diye dişiriciye verdim diye. Hasbi de gülüyor o zaman anlatıyor. Şöyle penyelerini ayrı düzüm. Daha bak hele arkadaşlar. Hiç kıyamazdı hiç. Hiç böyle iyi iyi giyeyim de şeydim demezdi yazık.
Diyorum ya kıyamazdı diye. Ben diyorum normal kazak getiriyorum. Hümeyra diyor bunu giymeyeyim diyor. Bu pek iyi diyor. Babaanne diyorum ben girmeyeceğin de ne zaman giyeceğin diyordum bir.
He bak. Görüyor musun vallahi arkadaşlar giymediğinden yunlanmış buralar. Şey güveye düşeceğimişmiş az daha. Bari. Annem öyle pasakını giymezdi. Pek temiz giyerdi. Şunlar da yelekleri.
Beni şeyde beklerdi ya kapıda. Ben okuldan çıktım cumartesi pazar bazen babaannemin yanına giderdim arkadaşlar. Otobüsüyle Medine'yle giderdim ya annem.
He.
Ondan sonra kapıda beni beklermiş. Ümüşüyüm acıktım hadi gel diye. Söylerdim akşam gitmeden de babaanneme.
Allah Allah.
Giderdik ağzına bir şeker atardı. Şekerini yedim düşermiş. Ben gelmeden yemeğe yemezdi.
İşte yazlık yeleği. Yelekleri de ayrı düzüm.
Şunu da bir Enes'i. Şu iki yerinde bir ele.
Hangisi şu mu?
Siyah aşırdı ya şunu.
Şundan şu mu?
He.
Yeleğim dursun da giyerim dedi.
Canım. İnşallah giyenler dua eder annem de arkandan.
Koy oraya ablam.
Allah razı olsun deseler bir fayda. Kaç tane yeleği var. Şu da ağır bunmuş. Bunu da vermeyeyim.
Hani.
Bak. Burayı diminin içine koydu ya arkadaşlar. Şurada sırtıymış böyle.
Ha he.
İki renk olmuş. Bunu da koymayayım. Şöyle geçeyim. Dur bakayım Enes. Şurada.
Öğlen namazı okunur herhalde.
Şunu da pek giyer. Kalan bunu hiç çıkartmazdı sırtından.
He.
Yeleğimi getir yeleğimi dirdi Kemal'a. Canım anam. Gerçekten hiç unutamadım arkadaşlar. Hiç. Daha böyle bekliyorum vallahi. Bazen Kemal'ın attığı resimlere bakıyorum, yemin ederim. Şu yemenesini örtünürdü. Anne derdim. Niye acele yemenilerini örtünmüyorsun derdim. Ne bileyim kıyamam derdi.
O gün tam diyalize gideceği günde en son gün giydi işte bu evden çıktığında. Baba ne ettim? Niye bu yemeni örtün dedim.
Şu da acı değilmiş şuna da.
O da dedi ki vallahi bilmem kümüşüm bunu verdiniz dedi. Buna örtün duydum dedi.
Vay anam. Şunlar acele arkadaşlar. Bunları hiç gitmiyorum. Eski olanları ayırıyorum sizin gözünüzün önündeki. Yani iyiydi kötü. Şunu da çok giydi annem. Bunu da ayırım. Şu kazakların de acı tacar. Kemal diktirdiydi arkadaşlar şunun cebini de Burgaz'da.
Bana şey dediydi. Bir tane şey vardı ya.
Söktürdüydü de. Ne?
Cırcırlı kaza vardı.
Bu işte.
Yok kazak dediğime bakma içine girdi yani böyle tişört gibi penye.
Penye. Dur bak.
Hümeyra dedi onu söksen kızım dediydi bana. Bak babamın aldığı o.
He, daha bunlar cetacır, bunlar dursun. Şunu da Rukiye ablam aldıydı kulağı çınlayasıca. Bunlar da pek severdi.
Ha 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 o. Bak.
Nasıl dualar ettiydi.
Onun şeysini diyordu işte.
Niye söktürecekti ki?
Cırcırın. Bilmem ben sevmem diyordu.
Allah Allah.
Hastanede sök. <laughs> Baba ne dedim burada dedim makas ne dedim yok dediydim ona da.
Hüsüsü diktirdiydik ama bunu da Kemal bunu onu he Burgaz'da diktirdiydi.
Bilmem. Babam diktirmişmiş herhalde. Sevmedim dediydim.
Acaba şey diyor muydu ki karnına neyim?
He herhalde batıyormuş.
Koluna karnına batıyordu belki de mümüş.
He.
Ondan. Şöyle penyeler arkadaşlar. Şunlar penye, şunlar kalın kaza, şunlar da yeli. Şu da ceketli kaza.
Aa.
Aynen.
Onu da yıkadın mıydın anne?
He. Bizim makinamız şey değildi ya Hümüş, adını sen getir.
Kurulu değildi.
Kurulu değildi diye anneanneyi oraya götürdüydüm hep. Daha kanlılarını da illa atma, Sevil gelince Sevil'im yıkardırmış. Kemal ona pek üzülüyor. Hiç kıyamazdı.
Olsun bak. Allah'ım sevmiş.
<sighs> Bir varmış bir yokmuş arkadaşlar.
He.
O kadar yaşandıklar, o kadar şeyler hep bir cesede gitti işte.
Boş.
Şimdi sadece dillerde kaldı.
Dil de kalacak, anı da kalacak. Şunu yaptıydık, bunu yaptıydık. Öyle yani. Rüyalarında göreceğim. Yok şöyle olduydu, yok böyle olduydu diyeceğim.
Görüyorum her gün babaannemi de uyanınca pek hatırlayamıyorum fazla.
Şuna macer bahane daha.
<laughs> Ona nasıl işi dikmiş bir şey.
Ama şey düşeceğimişmişiz daha.
O ne ki?
Güvedirler ya. Böyle pamuklanır, kelebekleşir. Orada durduğundan işte giymediğinden Meyra. Zaten annemin giydiği şeyler belli. Malzemeler.
He.
Bunları giymediğinden.
O moru giyerdim. Mor gileği var ya. Onu ben kışın pek görürdüm. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet canlarım. Hepiniz hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de geri kalan Hasibe teyzenizin bu eşyalarını eskisine bakım, aceline bakım ayır dedim. Eskileri oraya koyuyorum zaten. Acelleri de buraya düzüyorum. Çantaya koyayım. Ondan sonra Kemal gönül rahatlığıyla götürsün. Yarın mesela demesinler eskilerini de getirmiş diyerekten, yani giyilmiş giyilmemiş ayıralım ki bu acellerini hiç olmasa gönül rahatlığıyla götürsün. Anamın arkasından bizim arkamızdan da laf etmesinler. Hepinizi çok seviyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlarım.
Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper like bekliyoruz. Çın çın gelin. Anamın şehir hayatında kalın.